Merhabalar herkese. Sizlere bugün yine çok harika, inanılmaz güzel çantalar göstereceğim. Sevgili Zübeyde Hanım geldi, çantalarını getirdi. Çantalarına birlikte kapak, çanta sapı seçtik. Çantalar da o kadar güzel ki sizlere de göstermek istedim. Mesela ilk çantamız şu şekilde plastik kanvastan yapılmış. Şöyle rafya iplerimizle de işlenmiş. Bursa rafya iplerimizle işlemiş. Gerçekten Bursa rafyalarımızla plastik kanvas da çok güzel uyumlu olmuş. İçerisine de böyle astar yapıştırmış, kumaş astardan yapıştırmış. Bu çanta için biz şöyle bir çanta sapı mesela ayarladık. Trend model çanta sapı. Trend model çanta sapımızda yeni bir sap şöyle vidalı. Vidalarından şu şekilde çantaya monte edecek. Şöyle bir tane de şu şekilde bir kilit verdik. Yine bu kilite çantasına takacak. Bu çantayı şöyle bir plastik kanvasla işlemiş. Bunun plastik kanvasını da şuraya getirdim, sizlere göstereyim.
Kare üstteki. Hı hı.
Bununla mı?
Evet.
Ha, bu kanvasla işlemiş. Diğer çantalarını da göstereceğim. Diğer çantaların kanvaslarını da sizlere göstereceğim. Şöyle bir tane şu çanta çok güzel. Gerçekten renkleri de çok böyle efsane olmuş. Krem renk ve taba renkle çalışmış. Bu da aynı bu iplerden çalıştınız.
Evet, evet, Bursa.
Aynen Bursa rafya ile çalışmış. Bunun da kanvası bizim normal klasik şu kanvasımız ama jumbo boyu.
Jumbo, aynen. Büyük.
Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Jumbo boy plastik kanvasımızda çalışmış. Bunun üzerine de yine sap olarak da şöyle düğüm model çanta saplarımızı ayarladık. Şu şekilde. Gerçekten bu da çok güzel yakıştı düğüm model çanta sapımız. Yine iç kısmına da şöyle bir kilit. Şu kilite takacak. Diğer çantalarından da bazılarını yine göstereyim. Şu çantada yine aynı şekilde. Bunun da plastik kanvası yine jumbo boyun normal bir küçüğü.
Bir küçüğü. Hı hı.
Klasik büyük boy olan çanta kanvasımız. Bu da yine aynı rafyalarla çalışılmış. Renk uyumu da gerçekten çok güzel olmuş. Buna da sap olarak yine düğüm model mi takacağız? Düğüm modelin taba rengi.
Evet.
Şöyle şu şekilde. Bu düğüm model çanta saplarımız plastik kanvaslara gerçekten çok güzel yakıştı. Uç kısmına da şöyle ağız kısmına da şöyle plakalarımız var. Bu plakalarımızdan bu şekilde takacak. Bunların vidaları var. Vidalarıyla birlikte kendisine verdik. Yine şöyle bir çantamız var. Bu da aynı şekilde aynı kanvastan işlenmiş. Buna da koyu kahverengi düğüm model çanta sapımızı verdik. Bir de şu çantaları özellikle göstermek istiyorum. Bunlar da bizim kelebek kanvaslarımızla işlenmiş.
Şöyle kelebek kanvas. Bunun hem siyah rengi hem beyaz rengi mevcut. Bu kanvaslardan işlemiş. Gerçekten çok güzel olmuş. Çantaları çok şık olmuş. Plastik kanvasla da çok güzel uyumlu olmuş. Şöyle bunlara da mesela şu şekilde Misu model çanta sapımızdan şöyle
İçine de mıknatıs.
iç kısmına da mıknatıs takacaksınız.
Mıknatıs.
Mıknatıs da normal derili mıknatıstan takacağız.
Aynen.
Bu çantalar da gerçekten çok şık. Bunların diğer renklerini de size göstereyim. Şöyle bir tane de pembe renk çalışmış. Pembe renge de şöyle bir tane pelikan model çanta sapımızdan şu şekilde veriyoruz. Bir tane de uzun ayarlanabilir olanından. Bunları da şöyle yan taraftan şu şekilde takacağız.
Sıradan.
Yine şu şekilde, yine şöyle.
Kelebek.
Bunların hepsi aynı kanvastan çalışılmış. Şunun da renkleri gerçekten çok güzel olmuş. Bir de bunların iç kısmına da şöyle yapışkanlı telalarımızdan kullanmış. Şöyle yapıştırıp şuradan kenarlarından da dikmiş. Gerçekten çantayı astarcıya götürmeye, astar için ayrıca ücret ödemeye hiç gerek yok. Şu da yine aynı şekilde tela var içerisinde. Yapışkanlı telalarımız web sitemizde yüklü.
Böyle renklileri de renklerini de aldık.
Bir de şöyle şu çantanın içerisinde kadife bir kumaş. Bu kumaş da yine bizim web sitemizde yüklü. Yapışkanlı kumaş olarak web sitemizden bulabilirsiniz. Bunun da birkaç rengi yine mevcut. Bunları da böyle olduğu gibi kanvasın içerisine yapıştırıp, arkası yapışkanlı çünkü, kenarlarından da diktiğinizde gerçekten çok güzel, çok muntazam oluyor. Zübeyde Hanım'ın sayfasını da etiketliyorum aşağıya. Çanta satın almak için de kendisine mesaj yazabilirsiniz. Tüm ürünlerimizi de web sitemizden sipariş verebilirsiniz. Aynı gün kargo yapıyoruz.